Selam dostlar. Mazoşist serimizin yepyeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Ezik büzük ama efelenmekten geri durmadan 40 levele kadar geldik.
Tek başıma buradayım.
Hala pot kullanmıyoruz. Hala masrafsız bir şekilde farm atıyoruz. Ama bu durum artık fazlasıyla zorlamaya başladı. Üzerimizdekilere artı basmamız lazım. Bunun için para lazım. Para için güçlenmemiz lazım. Güçlenmemiz için harcamamız, harcayabilmek için kazanmamız, kazanmak için güçlenmemiz. Sanırım bu kısmı daha önce de söylemiştim.
Geceyi ararım, savaşırken dans ederim.
Her neyse, öyle bir kısa döngünün içerisindeyiz. Derken yine hileci olduk. Hayırlısı be gülüm. Belki de yanlış anlamışsındır. Neler yaptık bu bölümde? Ufaktan spoiler verelim. Hatta anlatalım. Artı 8 yakmalık farmı için Lycan'ların yakasına yapıştık ve Worm'lerden sonra ilk kez bir MS daha düşürdük. Neye niyet, neye kısmet.
Macerada hep beraber eğlenelim.
Günlük işlerimle ilgilenmek için pazar kurdum. Döndüğümde satılan bir şeyimiz yoktu maalesef. Tezgahımı tekrar bankaya depoladıktan sonra artı 7 dex yüzük çıkarma ümidiyle bossları kovaladım.
Yoldaşım yok ama yalnız değilim.
Elim boş vaziyette kürkçü dükkanına geri dönüp biraz daha artı 8 farmlamaya karar verdim.
Düşmanlar kaçsın. Gavur Bey buradayım, bu şarkıyı
Bir süre farmladıktan sonra yine bir ümit kovaladım bossları. Tabii ki yine elim boş kaldı. EMC'de şansımı denemek istedim. Savage dışında zorlanmadan farmlayabileceğim bir yer aradım. Shadow Seeker'da bana harcamam gerekiyordu. Keylan'a baktım boşsa diye ama her zamanki gibi toynaklarını klavyede unutan bir arkadaşımız vardı. Skeleton Knight için defansımız yetersizdi. Rotten Eyes aynı şekilde uğraştıracaktı. Çıtayı yükseltip Meganterion'a baktım ama affet abi diyerek kaçmak zorunda kaldım. EMC'de döndük dolaştık. Kürkçü dükkanına geri geldik yani.
Kendi halinde rahat rahat pot mod yakmadan scroll'dur, pot'tur, MS'dir, düşer bir şeyler diyerek farmlıyordum huzur içinde. Ta ki onu görene dek. Çocukluk aşkım. Ezik levellerimin cilveli busu. Uzaktan beni çağırıyordu. Haydi diyordu. Bir M-Coin düşüncesiyle tahrik olmuş, ağzımın suları akarak yanına yaklaşırken birazdan olacakları önceden görür gibiydim. Yediğim dayağın ardından Yeşilçam'ın zengin kız fakir oğlan triplerine girip level düşmeye karar verdim ve Gençlik Pınarı'ndan kana kana içmeye başladım.
Evet, bu bana Zabulent'teki bir olayı hatırlattı dostlarım. Aynı olay diyebilirim. Evet, ben yine bir gün Zabulent'te sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım.
6 yaş gençleşip 35 levele düşmüşken BDW çağırdı. Hazırlığımı yaptım, gitmemek ayıp olurdu. Ama gelmesem de olurmuş. Zira boş geçen BDW'lerin sayısı bir hayli arttı.
Boş BDW'nin ardından Kürkçü dükkanına dönüp farmlıyordum ki son 3-4 kendini unutturan sarsıntılar kendisini tekrar hatırlattı ve çıkmak zorunda kaldım. Eskiden güzel coin kastığım korsan limanına geldim. Yine coin kasarım diye ama umduğumdan çok düşük coin veriyordu. Tam bir hayal kırıklığı oldu burası. Pazarda satılmayınca elimdeki artı 8'leri bu arkadaşa verdim. Beklemek yerine içerik çıkarmaya odaklanmak için ve yine Kürkçü dükkanına geldim. Ama BDW ile gelen leveli geri vermek için yine level düşmeye gittim.
Ya amamda koca karılar nasıl bayılır? Hadi. Hadi be Muharrem, bayıl be Muharrem be, hadi ha. Bravo, bravo.
Bir an için gözüme artı 8 itemler takıldı pazarda. Ucuz pahalı demedim, aldım. Tabii pahalıya aldım ama olsun, çıkarılmayacak bir miktar değil. 35 levele tekrar düşmüşken yeni takılarımla birlikte ücretsiz buffları da alıp Werewolf'larda farmladım bir müddet. Hem de dışarıda değişen ne olmuş görmek istedim. Üzerimi boşaltmak için Sunrise'e gittiğimde bir arkadaşın artı 8'leri 300K'dan pazara koyduğunu gördüm ve kâr kârdır deyip param bittiğince aldım. En kötü ihtimalle pazar kurduğumda satılacak bir şeylerim olurdu. Ama ben yine işlerime vakit ayırmak için bu aldıklarımı hemen pazara koydum. 450K'dan. Döndüğümde 7 tanesinin satıldığını gördüm. O sevinçle BDW'ye kaydımı yaptım ama yine boş bir BDW'ye denk geldim. Artık bu duruma şaşırmayı bıraktım ama beni şaşırtan şey 52 level adamla 36 leveli yan yana eşleştirmeleri oldu. Çok dengeli bir eşleşme. Tekrar pazara geldim. Ve bu defa da kalkanları elden çıkarmaya niyetlendim. Fiyatlar hakkında da ufaktan bir şeyler şekillenmişti zaten. Ama döndüğümde satılan bir şey yoktu maalesef. Tekrar Werewolf'a gelip pazardayken kazandığım Genie süresini burada harcadım.
Yine pazar kurdum. Kalkanlar için. Mumların yeri merdiven dibi ama orada o planlama oturmuş değil. Ben de en kalabalık buradaydı. Buraya geldim. Hemen gate önünde kurdum pazarı. Satıldılar mı yoksa elde mi kaldı sonraki bölümde. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olup bir beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.